Sevgili dostlar, Erkan Tan'la Başkent'ten programı devam ediyor. Umarız reklamları seyrettiniz. O da bizdendi. Stüdyomuzda Profesör Doktor İsmail Balık var. Kendisi benim çok eski yıllardan tanıdığım ahbabım, kişisel olarak da dostum, T R T'deki yıllardan beraber program yaptığımız günlerden kalan bir dost. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Gelirken benim e, çok meraklı olduğumu bilmiş, e, bu tesbihi bize e, beraberinde e, getirmiş bir dostumuz kendisi. O tesbihi e, size gösteriyorum. Oltu taşından üzerinde gümüş e, kakmalar var İsmail Hocam. E, tabii burada kakmalarda senin adın var hocam. İsmail Balık diye.
Özellikle getirdim ben onu.
Evet, çok teşekkür ederim ama bunu saymam. Yani tesbih hastalığımı biliyorsunuz ama bu sayılmaz.
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten zaten bu bana e, Erzurumlu bir hastamın hediyesiydi.
Evet.
E, şimdi şöyle düşünebilir izleyenlerimiz, hediye hediye edilmez diye ama eğer e, hediye gerçek dostlara hediye edilebilir, aktarılabilir.
Eksik olmayın, sağ olun.
Burada alenen de ifşa ettiğim için bir hastamdan e, hediye geldi, onu hediye ediyorum diye. Çünkü ben e, tesbih çok kullanabilen birisi de değilim.
Evet.
Sizin merakınızı bildiğim için e, umarım hoş bir anı olarak kalır sizde.
Çok çok zarifsiniz efendim. Bunu aynen böyle saklayacağım. Çok teşekkür ediyorum ama bunu saymam.
Ama tabii e, şöyle de bir şey var. Tesbih e, bizim e, kültürümüzde çok yaygın olarak bilinen bir gelenek. Tesbih gerçek taşlardan yapıldığı zaman e, belli konularda, benim uzmanlık alanım değil tabii, e, o konuda e, haddimi aşmayayım, E, yararlı olduğunu, belli e, hastalıklarda en azından stres alıcı etkilerin olduğu, vücuttaki negatif elektriği aldığı gibi e, bir takım e, bilgiler var.
Evet.
E, yüzyıllardan beri atalarımız böyle diyorsa demek ki atalarımızın bir bildiği vardır. Gerçek payının da bilimsel olarak olduğunu kabul edelim biz onun ve geçelim yani.
Vardır diyorsunuz. Sizi çok seviyoruz, çok teşekkür ediyoruz. Efendim İsmail Balık'la havuzlardan hastalık bulaşır mı? Havuzda yuttuğumuz su, su bizi hasta eder mi? Denizlerden hastalık bulaşır mı? Sarılık, hepatit B, bunları konuşacağız. Sorularınızı bekliyoruz. Cep telefonlarınızla mesaj gönderebilirsiniz. Cep telefonlarınızın mesaj servisine gireceksiniz. Küçük harflerle ve bitişik Erkan Tan yazacaksınız. Bir boşluk bırakacaksınız. Sonra da soruyu yazacaksınız. Efendim seyircimiz sormuş bunu duyar duymaz. Havuza girdiğimde su yuttum, klorlu su beni hasta eder mi? Doğru mu bu soru?
Evet, şimdi klorun miktarı önemli. Ee, bu, mutlaka bu işte uğraşanlar e, havuzdaki klor miktarını ölçmeleri gerekir.
Evet.
Azı hastalıkların bulaşması açısından tabii kesinlikle çok yerinde bir soru.
Yani boş bir soru değil yani.
Azı hastalıkların geçmesi açısından e, yeterli olmaz. Fazlası da e, sıkıntı yaratabilir. Ama klorun e, havuzda e, birkaç defa yüzmekle, birkaç gün işte bir haftalık tatil boyunca fazla klora maruz kalmakla ciddi bir sağlık sorunu yaratılmaz.
Evet. Ama ben o tatil köylerinde görüyorum ben, dev havuzlar var, giren çıkan belli değil. İşte çoluk çocuk, yaz, terli, kimse duş almıyor filan.
Can kurtaran klor bizim için. Eğer o olmasa sizin bu sözünü ettiğiniz tablodan o kadar çok fazla hastalıkla karşı karşıya kalırız ki.
Efendim?
E, dolayısıyla e, Vatandaşın gittiği müessesenin e, havuz başta olmak üzere tüm ortak kullanılan alanların hijyeninin e, sağlıklı olup olmadığına dikkat etmesi gerekiyor.
Evet.
Eğer
Çok önemli. Vatandaşın da böyle bir görevi var demek ki.
kesinlikle çok önemli. Buna dikkat, dünyanın her yeri için geçerli bu aslında.
Canım işte onlar bize gerçeği söyler mi? Yani havuzunu temizlediğimizde kim kirli der ki efendim?
Yani e, havuzdaki görünür kirler mesela, e, görünür kirler varsa bunu uyarması gerekiyor yetkililere.
Evet.
Tabii yetkililerin orada klor kontrolünü periyodik yapmaları çok önemli.
Çok önemli.
E, sadece e, tesisin e, kontrolörlerin değil, tesisleri kontrol eden yerel yönetimlerin e, açıkçası önemi çok büyük.
Peki yeterince temizlenmeyen ve kirlilik oranı yüksek havuzlardan ne gibi hastalıklar bulaşır?
Evet, asıl konumuz e, bu. Biz biraz tersten başladık. E, evet, tersten başladık.
Ve ilk soru oydu efendim. Ne yapalım hani müşteri göndermiş soruyu.
Tabii, tabii. <laughs> Tabii ki.
Onun için ilk soruyu sorduk.
Tabii ki, tabii ki. Vatandaş sizi çok seviyor bir kere, onu söyleyeyim.
Çok zarifsiniz hocam.
Yıllar önce, yıllar önceki T R T'deki programlarımızdan e, tabii ki bizim dostluğumuz oraya dayanıyor. O zamanki sizinle beraber program yapanlar hep sizi kıskanırdı. Ben o zaman e, acemi olduğum için anlamazdım tabii ki. Niye, niye bu e, Erkan Bey'i kıskanırlar diye.
Estağfurullah hocam.
Tabii ki izleyicilerin sizi daha çok e, sevdiklerini, size daha çok teveccüh gösterdiklerini, hem bu sempatik kişiliğiniz hem de izleyicinin sıkıntılarını, sorunlarını çok ön planda tutan, biraz önce e, açıkçası bir önceki konuğunuzu dinlerken de yine e, bunu çok güzel gözlemlemiş oldum sizi izlerken. Hem e, tebessüm ederek izlemledim hem de tabii vatandaşın sürekli işine yarayacak, e, günlük yaşantısındaki sorunlara e, çözüm getirecek konulara hep e, parmak basıyorsunuz.
Çok zarifsiniz.
Doğal olarak
Sayenizde oluyor bu hocam. Çok teşekkür ederiz ama biz...
e, duayen, duayen e, televizyonculuk kişiliğinizi bir kere bırakalım tabii ki. O zaten e, o konuda elinize e, kolay kolay kimse su dökemez. Onu biliyoruz zaten.
Eksik olmayın hocam.
Ben sizi dostluğumuzdan dolayı övüyor değilim yani. E, dediğim gibi vatandaşın teveccühünden dolayı soruya saygı göstermek adına oradan başladık, tersten başladık. Ben de e, açıkçası politikacılar hep soruyu değil de istediklerini söylerler.
<laughs> Eksik olmayın.
Biz politikacı değiliz tabii. Vatandaş sormuş, direkt oradan başladık açıkçası. İstediğimizi söylemek gibi bir derdimiz, gayemiz yok burada.
Eksik olmayın. Çok zarifsiniz hocam. Yalnız o T R T'deki yıllardan itibaren sizde hiçbir değişiklik olmamış. Aynen duruyorsunuz. Saçlar, gözler. İsmail hocam aynen duruyor.
Yok, siz de, siz de öyle ama siz de maşallah iyisiniz yani.
Ama biz bu saçlar ekime biliyorsun.
Peki o zaman madem kısaca bu konuda da bir tavsiyede bulunalım. Ee, sağlıklı beslenilirse, bizim ülkemiz bu açıdan çok şanslı bir yerde, bu konumda.
Evet.
Ee, her şey var Allah'a şükür bizde. Ee, imkanları dar olan vatandaşımız için bile aslında sağlıklı beslenme mümkün. Tam tersine şimdi Sağlık Bakanlığı çok güzel bir proje başlattı, obeziteyle mücadele diye. İmkanı fazla olanların obezite sorunu daha fazla. Sağlık sorunu daha fazla.
Doğru. E, fakirliğin böyle bir avantajı var yani.
Ee, fakirliğin de böyle bir avantajı ülkemizde.
Fakir olmanın da bir hikmeti var yani.
Biz de pazardan pazardan e, biz de pazardan e, çok ucuza sebze, e, meyve alarak beslenmek mümkün.
Hiç değilse sağlıklı oluyorsun.
Böyle beslendiğiniz zaman temel gıdaları almış oluyorsunuz zaten.
Evet.
E, dolayısıyla e, Vatandaş açısından eğer sağlıklı beslenirsek, bunun yanında e, hareketli bir yaşantıyı e, tercih edersek, e, özellikle tabii ki zenginler, memurlar, masa başında çalışanlar için çok büyük risk hareketsiz yaşam. E, ben açıkçası kendime bunu şiar ettim yıllar boyunca. Dengeli besleniyorum, çok aşırı yemiyorum e, ama sürekli hareketli bir yaşantım var.
Evet. Maşallah.
E, haftada üç gün spor yapmaya çalışıyorum. E, spor merkezlerine gitmeniz gerekmiyor illaki. Oralara para vermeniz gerekmiyor.
Doğru. Yani hareketsiz yaşam dediniz zaten.
İmkan olan oralara gidebilirler. Aynen, bu yeterli.
Hareket.
Günde yarım saat yürüyüş.
İlla pahalı pahalı merkezlere gidip pahalı aletlerin üstünde debelenmeniz gerekmiyor bu yani.
Kesinlikle. Hiç gerek yok. Kesinlikle öyle.
Hareketli yaşam.
Ev hanımlarımız için çok önemli. Ev hanımlarımız özellikle belli bir yaşa geldikten sonra e, maalesef kendilerini eve kapatıyorlar. E, hareketsiz bir yaşantıya e, giriyorlar. Onlarda bundan kaynaklanan ciddi sorunlar, sağlık sorunları ortaya çıkıyor.
Evet.
Kemik erimelerinden tutun, e, menopozla ilgili sorunlar, kireçlenmeler vesaire gibi, kalple ilgili sorunlar gibi e, sorunlar bizim e, bayan e, hastalarımızda, e, Türk hanımlarında dünya ortalamalarına göre daha fazla görülüyor. Bu bayanlarımızın belli bir yaştan sonra hareketsiz yaşamlarından kaynaklanıyor. Hareket çok önemli. İşleyen demir ışıllar diye demiş atalarımız.
Işıllar, oradan ışıllar. Peki hocam, yeterince temizlenmeyen ve kirlilik oranı yüksek havuzlardan hangi hastalıklar kapılır?
Evet. Şimdi yaz aylarında en çok e, görülen hastalıklar e, hepimizin bildiği gibi bağırsak enfeksiyonları, e, sarılık, A tipi sarılık. Sarılıkların tabii çeşitleri var. Zamanımız kalırsa oralara da değiniriz.
Evet.
Çünkü ülkemizde en yaygın görülen hastalıklardan e, hepatitler. E, oran e, son derece yüksek.
Nasıl yani? Oran ne?
Mesela hepatit B'yi söyleyecek olursak e, sokakta gezen on, on, on kişiden bir tanesi, iki tanesi e, taşıyıcı, gizli taşıyıcı mesela.
Evet. Ne demek bu?
Yani haberi yok.
Yani bir haberi yok adamın.
Hepatit B'yi taşıyor, haberi yok. Bu ileride bu kişi siroz olabilir, karaciğer kanseri olabilir. Tedavi edilmezse eğer.
Evet.
E, hepatit C diyelim ki e, aşağı yukarı yüzde bir taşıyıcılık oranı. Bu da çok ciddi bir e, orandır. E, belki de sarılıklar, hepatitler ülkemizde en yaygın görülen enfeksiyon hastalıklarıdır diyebiliriz rahatlıkla. Hepatitlere geri dönelim arzu ederseniz.
Evet.
E, havuzdan geçen ve yaz aylarında sık gördüğümüz hastalıkları bir başlık halinde söyleyelim. İzleyenlerimiz belki oradan bize soru yöneltebilirler. E, salmonella, tifo, paratifo, besin zehirlenmeleri, e, bağırsak parazitleri, e, tabii ki havuzlardan, havuzlardan e, bir kısmı havuzlardan, havuzlardan olmasa bile e, çiğ yediğimiz sebzelerden, meyvelerden ve e, gelişigüzel yerlerden içtiğimiz sulardan bu hastalıklar yaygın bir şekilde geçebiliyor yaz aylarında.
Havuzlardan. Evet. Peki efendim, çiğ yediğimiz sebze ve meyvelerle başlayalım. Nasıl temizlemek lazım? Yani suyun altına tutmak yetmez mi?
Şimdi bir kere sorunu baştan ele almakta yarar var. Kanalizasyonun karıştığı sularla sulanan e, Bahçe sebzeleri, yani marul, tere, e, dereotu gibi, maydanoz gibi e, sebzeler bizim için en büyük riski oluşturuyor.
Evet. Çok önemli.
Şimdi burada tabii e, yöneticilere, belediyelere çok büyük görev düşüyor. Belediyeler içme suyunu ve sulama sularıyla ilgili e, çok iyi denetimler yapması gerekiyor. Maalesef e, sorumsuz üreticiler kanalizasyonu, buna biz çok defalar şahit olduk geçmişte. E, şükür ki Ankara'da e, uzun yıllardır böyle bir sorunla karşılaşmıyoruz ama Anadolu'da bazı yerlerde maalesef hala karşılaşılıyor. Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgemizde maalesef buna benzer sorumsuzluklar var. E, bilinçsiz e, üretici e, kanalizasyonu e, çeviriyor.
Tamam. Bildiğimiz kanalizasyon.
Bilindiğimiz kanalizasyonu.
Yani hani kanalizasyonun karıştığı dere filan değil.
Dere, genellikle dereler yapıyor ama fark etmiyor açıkçası.
Değil mi? Zaten kanalizasyon anlamına geliyor bu.
Kanalizasyon anlamına geliyor. E, içme suyu kadar özen gösterilmesi gerekiyor aslında bir bakıma.
Tarımdaki sulama suyuna.
Tarımdaki suların suyunun da. E, mümkünse tabii içme suyu kadar da özen gösterilmesi gerekiyor. Dolayısıyla biz vatandaş olarak aldığımız bu tip e, ürünleri pazardan alalım ya da manavdan alalım. Kaynağının neresi olduğunu bilmemiz lazım, araştırmamız lazım. Bu bir. İkincisi, alıp eve getirdikten sonra bir dizi işlemden geçmesi gerekiyor bunların.
Hemen.
Hemen e, başka şeylerle karıştırmadan direkt bunları bol çeşme suyunun altına koymamız gerekiyor.
Bir.
Şimdi su kıtlığımız yok Allah'a şükür. Su kıtlığı olduğu zamanlar az suyla da yapılabilir bunlar. E, mümkünse bol çeşme suyuyla bir kere kaba e, toprağını ve e, kirini, mikrobunu uzaklaştırmak gerekiyor. Daha sonra sirkeli, basit sirkeli suda e, birkaç saat bekletmek tamamen işi garanti haline almak demek.
Ne demek ya? Leğenin içine su koyacağız, üstüne sirke mi koyacağız?
Tabii leğenin içine sirke koyacağız. Bu kadar basit. Klor tabletleri de yapılabilir.
Ne kadar sirke?
Ee, yani sirkenin şişesinin kapağı kadar koymanız bile yeterli.
Evet.
Bu kadar basit yani. Dolayısıyla e, sirke kalan e, kaba suyla uzaklaştırdığı zaman mikrobu da e, öldürüyor. Daha sonra isterseniz sirke, sirke bulaşmış şeyi seviyorsunuz, öyle sevmiyorsunuz. Tekrar onları sudan geçirerek e, salata yapabilirsiniz.
Evet.
Bir önemli nokta, salata kullandığınız bıçağı, malzemeyi asla ve asla tavuk ve ette kullanmayacaksınız.
Ne demek?
Ev hanımlarımız bu yanlışı çok yapıyorlar. Şu demek bu, az miktarda bıçağa bulaşmış, yeşilden, yeşillikten bulaşmış olan mikrop orada insan için zararlı olmaz. Ama ete ya da tavuğa geçtiği zaman orada hızlı bir şekilde ürer. Daha sonra onu buzdolabına koysanız bile üremeye devam eder ve o eti, özellikle de tavuğu ya da balığı yediğiniz zaman hastalanırsınız.
Evet.
Salmonella, dizanteri, işte çok ev hanımlarımızın e, farkına varmadan çok yaptığı yanlışlardan bir tanesi.
Vallahi çok önemli bir uyarı. Ben hayatımda da ilk defa duyuyorum.
Hatta e, Özellikle profesyoneller karışmasın diye bıçakların saplarını renkli e, olarak ayırırlar.
Evet.
Yeşillere kullandıkları e, örneğin yeşil renkli bir bıçaktır. Et için kullandıkları kırmızı renkli bir bıçaktır. Böyle bir tercihte bulunabilirler ya da karıştırmayacaklar. Bu çok önemli bir ayrım. Hatta farkına varmadan çeşmenin altına e, bıçağın ucunu yıkamadan bile kullandıkları oluyor.
Evet.
Ben bunu e, merakım nedeniyle gözlemledim. Evlere gittim, hanımlara baktım. Farkında değil, temizliğimi ya ben bunu yıkadım diyor. Dolayısıyla bir e, kişisel hijyen, kişisel mutfak kültürü bilgisinin yerleşmesi gerekiyor ev hanımlarımızda. Bunlar mesela basit bilgiler ama mikrop bilgisi, hastalık nasıl, mikrop nasıl ürer, nasıl hastalık yaparla ilgili.
Bilmeyince sonuç doğuruyor tabii. Evet. Basit olması sonucu değiştirmiyor.
Evet, evet.
Yani yeşillikleri veya sebzeleri keserken kullandığınız bıçağı et ve tavuk ve balıkta kullanmayın.
Kullanmayacağız. Artı buzdolabında da bunları ayrı yerlerde kullanacağız. Ve bunların suları birbirine damlamayacak. Buzdolabında da koyduğumuz zaman da. Sebze, yeşillikler hep alttadır ya. Bu zaten bu mantıkla yapılmıştır.
Evet.
Etler yukarıda durur biliyorsunuz. Ee, etlerin suları aşağıya damlayabilir. Bunun bir mahsuru yok. Çünkü zaten yıkayacaksınız ve yiyeceksiniz.
Evet.
Mümkünse tabii yıkanmış koymak lazım buzdolabına da yine. Çıkardıktan sonra da yine bu tip karışımlar söz konusu olduğundan şüpheleniyorsanız yine yıkayarak hazırlayıp e, sunmak lazım sofraya. Şimdi e, hastalık isimlerini saydık.
Evet.
Yeri geldikçe korunmayla ilgili ara ara e, buna benzer şekilde önerilerimizi söyleriz.
İki hafta önce baş ağrısı, halsizlikle acile gittim. Antibiyotik verdiler. Bu sürede iki üç kere yine acile gittim. İğne serum verdiler. Başka doktora gittim. Başka antibiyotik verdi. Şu an onu kullanıyorum ama baş ağrım bir türlü geçmedi. Yaklaşık on dört gündür yatıyorum. Arada bir iyi olmuştum. Şu an ayağa kalkabiliyorum. Ancak baş ağrısından duramıyorum. Özellikle akşamları sinüzit var dendi. Sizce başımın ağrısının sebebi ne?
Şimdi tabii antibiyotik e, bizim toplumumuzda maalesef her derde deva bir ilaç gibi algılanıyor.
Algıları, evet. O da ayrı bir yara herhalde.
Antibiyotik bir baş ağrısı ayrı bir yara. Baş ağrısı ilacı değildir antibiyotik. Antibiyotik kullanmak, e, başa, kullanmakla baş ağrısı geçmez. Ama sinüzite bağlı baş ağrısı tabii ki antibiyotik tedavisiyle e, geçecektir.
Evet.
Ama sinüzitin e, tedavisi zaman alır, uzun uzun sürer ve semptomları yani belirtileri de daha geç e, diğer örneğin gribe, soğuk algınlığına göre daha geç ortadan kalkar.
Evet.
Özellikle müzmin sinüzitte, bizim kronik sinüzit dediğimiz bir sinüzit tablosu varsa e, o nedenle izleyenimizin e, tedavisini, kendisine verilen tedaviyi sonuna kadar yapması gerekiyor. Sinüzit tedavi en az on on dört gün devam ettirilmesi gerekir. Bu sürenin e, sonunda şikayetleri geçmezse tekrar e, doktoruna e, gitmesi ve kontrolden geçirilmesi gerekiyor. Çünkü başka şeyler de olabilir. Altta yatan e, polipler gibi sinüs içinde, sinüs içinde başka patolojiler olabilir. Bunların araştırılması e, gerekebilir.
Peki efendim, seyircimiz sormuş, sarılık nasıl anlaşılır?
Evet, bu çok güzel bir soru. Biz zaten bunu konuşacaktık. E, havuzlardan geçebileceğini söyledik.
Evet.
Sarılıklar iki tipe ayrılıyor. Bir, yiyeceklerden, içeceklerden ve sulardan geçen sarılıklar var. Bir de e, kan yoluyla, e, kan ürünleri yoluyla e, ya da delici kesici aletlerle yaralanma gibi hastanın, e, taşıyıcı olan hastanın kanına temas etmiş bir örneğin iğnenin ya da bir sürenin e, kesmesi yoluyla, batması yoluyla geçebilir. Bir de cinsel ilişkiyle geçebilir. Bir diğer önemli bulaşma şekli de anneden bebeğe geçiş şekli. B ve C bu yollarla geçer. Ama e, A dediğim gibi mevsimsel olarak özellikle yaz aylarında e, yiyeceklerle, çiğ yenilen yiyeceklerle ve havuz yoluyla, sularla geçebilir. E, sarılık dediğimiz aslında hastalık hepatit hastalığıdır.
Hı.
Sarılık başka hastalıklarda görülür, bir belirti ismidir. E, hepatit de yani sözünü ettiğimiz başka hastalıklarda da sarılırsınız.
Yani başka hastalıklarda da sararırsınız.
E, örneğin bir e, pankreas tümöründe sarılık görülebilir örneğin.
Evet.
Ya da e, karaciğer hastalıklarında, safra kesesi hastalıklarında sarılık görülebilir. Ama e, sarılığın en çok görüldüğü hastalık hepatitlerdir. En yaygın görüldüğü için.
Evet.
Hepatitler mikrobik hastalıktır. Diğerleri mikrobik hastalık değildir. Çok yaygın görülür. Bu açıdan önem arz ediyor. O yüzden sizinle uzun uzun konuşuyoruz bunları. Uyarıyoruz vatandaşımızı. Şimdi e, hepatitlerde şöyle bir özellik vardır. İlla sarılık göstermez. Sarılık belirtisi olmaz.
Olmaz.
Örneğin A hepatiti, işte e, yaz aylarında sık görülen A hepatiti, e, onda bir oranı sarılık belirtisi verir. Nasıl belirti verir o zaman? Başka hangi belirtiler var? Onları söylememiz gerekiyor. E, halsizlik, ateş, bulantı, kusma gibi belirtiler varsa, hele hele sarılık varsa, hastalığın nedeninin anlaşılması için mutlaka hastaneye gidip laboratuvar testleriyle ayrıcı tanıyı yapmak gerekiyor.
Yapma gerekiyor.
Bu sarılık ya da bu belirtiler e, hepatitlere bağlı mıdır, başka diğer hastalıklara bağlı mıdır anlamak için çok basit kan testi yeterli.
Öneriyor musunuz?
Kesinlikle öneriyoruz. Hele sarılık varsa mutlaka zaten sarılıktan çekiniyor vatandaşımız.
Bir de, bir de siz diyorsunuz ki var ama haberi yok vatandaşın.
Ha bu, bu tabii taşıyıcılık A'da olmuyor. B'de ve C'de taşıyıcılık oluyor. B'yi geçiren kimselerin, yetişkinlerin yüzde beşinde taşıyıcı kalıyor hastalık. Taşıyıcılık oluyor.
Evet.
Ve ileride on beş yirmi sene sonra sinsi bir seyirle karaciğer elden çıkıyor, farkına varmıyor. Asıl sıkıntı taşıyıcılıklar.
Karaciğer elden çıkıncaya kadar farkına varılmayan bir hastalık bu yani.
Tabii. Farkına varmıyor. Son aşamaya kadar, son aşamaya kadar, siroz öncesi döneme kadar belirti vermeyebiliyor. O nedenle e, sarılık olmasa bile çevresinde sarılık geçirmiş olan komşularında, e, özellikle ev halkında, e, çocuklar için komşuları diyorum, özellikle A hepatiti, e, çevrede çocuklarda e, bir sarılık varsa e, kendi çocuğunuzu da belirtisiz bir şekilde geçirilme riski olabilir. Bu nedenle e, hekime gidip hele hele çocukta herhangi bir şikayet varsa, biraz önce sözünü ettiğim şikayetler varsa A hepatiti için e, test yaptırmak lazım. Şimdi tabii Sağlık Bakanlığı A hepatitini de çocukluk aşıları içine aldı. Çok iyi bir şey yaptı. E, Böylece ülkemiz e, dünyada e, çocukluk aşılamaları açısından en iyi düzeye gelen ülkelerden bir tanesi haline geldi.
Evet. İyi, çok şükür.
Dolayısıyla korunmamızı
Ama yetişkinlerde ancak kan testiyle anlaşılabiliyor.
kesinlikle öyle.
Mutlaka gidip arada bir bu testi yaptırtmakta fayda var o zaman.
Tabii bu aşıları olmayanlar, B ve A aşısı olmayanlar için beklemeyelim tabii ki.
Ya illa halsizlik falan bekleyelim mi yani efendim?
Eğer dediğim gibi bu sözünü ettiğim şikayetler varsa hastaneye gitmekte yarar var. Ee, birçok başka hastalıkla da bu şikayetler görülebilir ama hekim bunların ayrıca tanısını yapacaktır. Ee, kan, basit kan testlerinden sonra artık e, günümüzde sağlık hizmetine ulaşım çok kolaylaştı. Her e, yakınındaki bir sağlık merkezinde, sağlık ocağında, aile hekimliğinde ya da yakınındaki küçük bir hastanede bile bu hizmetleri almaları mümkün. Ee, bir aile hekimi bile bu sorunları rahatlıkla çözebilir aslında.
Evet.
Dolayısıyla bizim gibi uzmanlara illa gelmeleri gerekmiyor açıkçası.
Günaydın, nefes kokum olmaya başladı. Doktora gittim, bademcikte yemek atıkları kalıyor ve onlar da koku yapıyor dedi. Dahiliye uzmana gitmeme gerek var mı?
Evet, ağız kokusu <laughs> bizim konumuzun dışında ama yine de izleyenimizi cevaplayalım e, bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Ya süratle cevaplayalım da.
Süratle cevaplayalım. Ağız kokusu birçok
Tabii hazır bir doktor bulmuşken e, mesajları gönderiyorlar. Ne yapalım efendim?
memnuniyetle başımız üstüne, başımız üstüne tabii ki.
Evet.
E, ağız kokusu birçok soruna bağlı olabilir. Mide hastalıklarından tutun, e, dişe kadar, bademciğe kadar, sinüslere, sinüslere kadar birçok nedene bağlı olabilir. O nedenle e, tabii ki önce bir aile hekimine, e, o çözemezse sorununu onun sevk etmesi durumunda bir iç hastalıkları uzmanına ya da hastalıktan e, da ilgili e, nereyle ilgili öngörüde bulunmuşsa aile hekimi ilgili alana giderek o sorununu çözmesi e, gerekir. Tabii ağız bakımı aslında çoğu ağız kokusu basit hijyenik e, tedbirlerle giderilebilir. Eğer diş çürüğünüz varsa dişçiye giderek onu halletmeniz gerekiyor.
Bir.
Diş çürüğünüzü ihmal etmemeniz gerekiyor. İyi ağız bakımınızı yapmanız gerekiyor. Ağız gargaraları, dişlerin temizlenmesi, diş e, ipliğinin kullanılması, fırçalama yapmakla yetinir birçok izleyenimiz ama diş ipliğinin de kullanılması gerekiyor. Diş aralarında kalan gıda artıkları da hakikaten ağız kokusuna sebep olabilir. Yatarken mutlaka diş fırçalanması çok önemli ve ağız gargarası yapılması gerekiyor. Çünkü ağızda gıda artığı olan e, e, gıda artıkları bakterilerin çoğalmasına, özellikle uyku sırasında ve dişlerin çürümesine sebep olabiliyor. Biraz konumun dışına çıktım ama enfeksiyoncu olduğum için zehri atlayabilirim.
Evet. Babam mide ameliyatı sonrası Escherichia coli oldu. Escherichia coli oldu. Bu nasıl bir enfeksiyondur? yirmi gündür bitmedi.
Escherichia coli dediğimiz bizim dışkıda bulunan bir bakterinin yaptığı hastalık.
Evet.
Ameliyatlardan sonra en sık etken olarak karşımıza çıkan, çıkan bakteridir bu. Yine bu da e, maalesef ortamdaki hijyenin e, kötü olmasıyla alakalı bulaşan bir hastalıktır. İşte burada hasta ziyaretleri var ya, hasta ziyaretleri hep o, o neden oluyor buna.
Evet. He?
Elimiz tertemiz görünüyor değil mi? Tuvaletten çıkınca e, eğer iyi taharetlenmeyi bilmiyorsa vatandaş, elini kakaya temas ettiriyorsa, elini kakaya temas ettirmeyecek. Tuvalet kağıdı kullanacak. Biz tuvalet kağıdı kullanım açısından Afrika ülkelerinden bile daha geriyiz.
Allah Allah.
Tamamen alışkanlıkla ilgili bu.
Evet.
Çok ucuz tuvalet kağıdı ama yine de kullanmıyoruz.
Belki vatandaşımızın bir kısmında şöyle bir inanış var. E, eliyle kakasını, e, pardon affedersiniz poposunu e, temizlemedi, yıkamadığı sürece taharetlenmediğini zannediyor.
Tamam.
Halbuki böyle bir şey yok. Dinen de, ben bunu hocalarıma da sordum. Dinen de tuvalet kağıdıyla yapılan temizlik geçerlidir değerli izleyiciler. Önümüz Ramazan. Dolayısıyla burada özellikle ben e, Anadolu insanımızın bu hatayı yaptığını görüyorum. O nedenle e, bunları anlatıyorum, bunları söylüyorum.
Görüyorsunuz, evet. Hasta ziyaretlerinden oraya geldik.
Şimdi aslında buraya geldik. Bunu bilinçli olarak buraya getirdim.
Tamam.
Nedeni şu. E, tuvalete gidiyor vatandaşımız. Tuvaletten sonra temizlik yaptığını zannediyor. E, ne kadar eli yıkarsanız yıkayın, sabunlarsanız su, su, e, sabunlayın. Ele dışkı bulaşmışsa, yani biz buna direkt E. coli bulaşması diyoruz. Vatandaşımızın sorduğu bakteri bulaşır. Tümüyle bunu elden çıkarmanız bir, bir iki yıkamayla mümkün olmuyor. Yarısı gidiyor, yarısı kalıyor.
Allah Allah.
Duyarlı bir hastaya gidiyor, ziyaret ediyor, ameliyat olmuş bir hastayı ya da bağışıklık sistemi bozuk bir hastayı. Elini sıkıyor, öpüyor, kucaklaşıyor. Al sana işte hastane enfeksiyonu.
Hastaneden kaptık zannediyoruz biz.
Hastane, hep hastaneden kaptı zannedilir. Tabii ki hastanelerinde kusur olabilir ama özellikle hasta yakınları hastane enfeksiyonlarına sebep oluyor. O nedenle hastanede yatan hastamızın özellikle hassas bir durumu varsa, ameliyattan yeni çıkmışsa, e, bağışıklık sistemi e, bozuksa, bağışıklık sistemini baskılayan tedaviler alıyorsa, e, olabildiği kadar hastanızdan uzak durursanız onu e, en iyiliği yapmış olursunuz.
Yani gene git uzaktan şöyle bir bak.
Uzaktan. Hatta bazen yanına bile girmeyeceksiniz, odasına girmeyeceksiniz. Odasının havasını bile etkilemeyeceksiniz.
Ya hepten kaldırsak bu hastane ziyaretlerini.
Dolayısıyla
Bak çok ciddi bir şey söylediniz hocam.
e, aslında dünyanın birçok yerinde hastane ziyaretleri belli prensiplere, kurallara bağlıdır. Bizde de öyle güya ama e, maalesef e, bizim izleyenlerimiz hastamızı ziyaret edemedik diye hekim dövüyorlar yani.
Evet. <laughs> Hekim dövüyorlar, doğrudur.
Evet. Hastamızı bizi sokmuyorsunuz diye ya da e, güvenlik görevlilerine saldırıyorlar insanlarımız.
Saldırıyor, doğrudur.
Halbuki orada e, vatandaşın e, iyiliğine yapılan bir e, kısıtlama var. E, bu kısıtlama yanlış değerlendirilir.
Evet, sitenin havuzuna bir çocuk dışkı bıraktı. Havuzu boşaltmak yerine şoklama yaptılar. Sürekli de temizlediler. Dört günde kullanılmadı. Temizlenmiş midir?
Çok kolay testi var. İşte biraz önce bahsettiğimiz bakteri bizim için e, kriter bakteridir. E, çok dayanıklı bir bakteridir ve e, kolay üretilebilir, elde edilebilir. E, yapılan testlerde sudan alınan numunede bu bakteri ürüyorsa temizlenmemiş demektir. Üremiyorsa temizlenmiş demektir.
Yani böyle bir teste ihtiyaç var, öyle mi?
Dolayısıyla suyun tümünü birden e, değiştirmeye gerek yok aslında. Çok basit testi var onun. Mutlaka bu işin şoklama dedikleri işi bilenler, yapanlar bu testi de yapmış olmalılar.
Evet.
Eğer test yapılmışsa ve E. coli ürememişse havuz e, suyunda sorun yoktur. Rahatlıkla havuzu kullanabilirler.
E, hepatit B ve C'li hastanın kanı göze sıçrarsa bulaşır mı?
Evet. Bu da çok detay bir soru. Aslında e, her vatandaşın bileceği bir şey değil.
Hakikaten nasıl sıçrayacak? Evet.
E, genellikle bizim öğrencilerimiz ya da asistanlarımız sorarlar bu soruyu. Şimdi C'de e, böyle bir bulaş ihtimali çok çok e, zayıf. B'de böyle bir risk e, olabilir. Özellikle yoğun kanında mikrop taşıyan B hastaları açıkçası B'yi bulaştırabilirler. Şimdi müsaadenizle birazcık sorulardan da e, daha böyle genel bilgiler vererek bizi izleyenlere, öyle mi?
Tamam hemen bitti çünkü süremizin sonuna geldik hocam. Evet.
O zaman başka zaman bir daha gelelim. Yani.
Başka zaman bir daha gelelim ya, hatta haftaya bir daha yapalım bunu.
<laughs> Başka zaman bir daha gelelim.
Çok önemli konulardan bahsettiniz. Yani havuzdan bulaşan hastalıklar, denizlerden bulaşan hastalıklar, yazın sebze ve meyvelerden, onların iyi temizlenmemesinden bulaşan hastalıklar.
Memnuniyetle, memnuniyetle demek. Memnuniyetle. Evet, evet.
Önümüzdeki hafta bir daha yapalım hocam. Ama gerçek tespihi istiyorum.
Memnuniyetle inşallah. Tabii ki, tabii ki. Ee, kesinlikle. Hiç o konuda sözüm var size.
Sizi seviyoruz hocam.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür selam verdik, borçlu çıktık oldu ama <laughs> adamcağız tesbih getirdi, beğenmedik tesbihi.
Bizler de sizi seviyoruz. Ne demek, ne demek. <laughs> Ne demek, ne demek.
Efendim Erkan Tan'la Başkent'ten programında Profesör Doktor İsmail Balık misafirimizdi. Onu yayınımızdan uğurluyoruz. Sizi reklamlara doğru yola çıkartıyoruz.